Merhaba sevgili Başaklar. Merkür 1 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu süreçte değişen iletişim dinamikleri ay sonuna kadar ilginizi farklı kültür ve uzak ülkelere yönlendirebilir. Uzaklarda bulunan kişilerle iletişiminiz güçlenebilir ve seyahate çıkabilirsiniz. Bugün 15 Nisan 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay güne duygusal enerjiler veriyor. Sanatsal yaratıcılığımız ve sezgilerimiz güçlenebilir. Günlük hayatta mücadele etmek yerine olayları akışına bırakmak isteyebiliriz. Maneviyat, sanat ve ruhsal kavramlar içsel dengemizi korumamıza yardım edebilir. İkizler burcunda ilerleyen Venüs, Yay burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak. İlişkilerde sorumluluklar ön plana çıkabilir. Sosyal kavramlarda, seyahat ve eğitimle ilgili konularda bazı kısıtlama ve engellerle karşılaşabiliriz. Bugün iletişim gezegenimiz Merkür Boğa burcuna geçiyor. Merkür 1 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu süreçte zihnimiz biraz yavaşlayabilir, düşüncelerimiz daha kararlı ve sabit hale gelebilir. Düşüncelerimiz para ve maddi güvenliğimizle ilgili konulara yönelebilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz